on Aralık İnsan Hakları Günü Tire'de sekseninci Yıl Cumhuriyet Ortaokulu ve İlkokulu tarafından hazırlanan özel bir programla gerçekleştirildi.
Kapıları çalan benim, kapıları birer birer.
Şehit Mehmet Oruç İmam Hatip Ortaokulu Konferans Salonu'nda düzenlenen programa Tire Kaymakamı Fatih Çobanoğlu, Belediye Başkan Yardımcısı Sefa Yıldırım, Milli Eğitim Müdürü Aydın Yüzbaşıoğlu, Emniyet Müdürü Özgür Dinç, Jandarma Komutanı Okay Cansu ve çok sayıda davetli katıldı. Programın sunuculuğunu sekseninci Yıl Cumhuriyet Ortaokulu öğretmenlerinden Özgür Kırlı ve Aysu Yıldırım yaptı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program, sekseninci Yıl Cumhuriyet Ortaokulu Müdürü Yavuz Selim Kuru'nun günün anlam ve önemini belirten konuşmasıyla devam etti.
Uzun yıllar dünyaya dürüstlük ve insan hakları konusunda örnek olmuş bir milletin torunları olarak bizler çok çalışacağız, güçlü olacağız, dik duracağız, adil olacağız, İnsan haklarında uygulama, uygulamalarımızla dünyaya önder ve lider olacağız.
Okul müdürünün konuşmasının ardından insan haklarının tarihsel gelişimiyle ilgili sinevizyon sunumu izlenirken sekseninci Yıl Cumhuriyet İlkokulu öğrencileri birbirinden güzel şiirler okudu.
İnsanız biz, hakkımız var. Kavga dövüş neye yarar? Barışa çıkan tüm yollar gönüller yıkmadıkça.
Biz dünya çocukları, bizler çiçekleriyiz. Umudun ve sevincin habercileriyiz biz, gelen mutlu günlerin.
Dolu dolu hazırlanan programda İnsan Hakları Oratoryosu büyük beğeni topladı. Oratoryoda öğrenciler bir bir İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin maddelerini haykırırken, İngilizce öğretmeni Ebru Çelik de sözleri Nazım Hikmet'e, bestesi ise Zülfü Livaneli'ye ait olan Hiroşima isimli şarkıyı söyledi.
İçin. Çocukların öldürülmesini istemediğimiz için. Haklarımızın yok edilmesini istemediğimiz için.
İnsanlığa önem verip bu bildiride yayınlandı.
Hiroşima'da öleni oluyor bir on yıl kadar. Yedi yaşında bir kızın büyümez ölü çocuklar.
Oratoryonun ardından sekseninci Yıl Cumhuriyet Ortaokulu müzik öğretmeni Ezgi Erdinç'in yönetimindeki öğrencilerden oluşan koro sahneye çıktı. Koronun performansı izleyicilerden büyük alkış aldı. Program öğrencilerin sergilediği folklor gösterisiyle sona erdi.